Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Konumuz geri dönüşümü yapılan maddeler. Evet çocuklar, aşağıda bazı işaretler görüyorsunuz. Yeşil oklarla gösterilmiş işaretler. Bunlar ne anlama geliyor? Evet, bunlar geri dönüşüm sembolleridir çocuklar. Peki bazı ürünlerin üzerinde geri dönüşüm sembollerini görebiliyoruz, öyle değil mi? Evet, aşağıda bazı ürünlerim var. Evet, burada bir çantam var çocuklar. Çantamın üzerinde geri dönüşüm sembolü var. Yine burada bir ürünümüz var ve üzerinde geri dönüşüm sembolü bulunuyor. Yine kırmızı çember içinde geri dönüşüm sembolü bulunan ürünlerimiz var. Peki geri dönüşüm sembolünün bulunması ne anlama geliyor? Evet çocuklar, bu ürünün geri dönüştürülebilir bir malzemeden üretildiğini gösteriyor. Biz ürün alırken üzerinde geri dönüşüm sembolü bulunan ürünleri tercih etmeliyiz. Peki siz de evinizdeki ürünleri inceleyebilirsiniz. Bakalım hangi ürünlerin üzerinde geri dönüşüm sembolü var? Evet, burada bir görsel var çocuklar. Görselimizde bazı ürünlerimiz var. Cam, plastik, metal, kağıt. Peki bunlar biz çöp değiliz diye bağırıyorlar. Neden acaba? Bakalım neden olduğunu birazdan anlayacaksınız çocuklar. Peki kullandıktan sonra attığımız her şey çöp değil, öyle değil mi çocuklar? Yani biz attığımız her şeyin çöp olmadığını bilmemiz gerekiyor. Peki neler o zaman çöp değil? Kağıt, plastik, pil, metal, cam gibi maddeler toprağa karıştıklarında doğaya zarar verirler. Evet çocuklar, biz bu maddeleri toprağa karıştırmıyoruz, öyle değil mi? Doğamızın zarar görmesini istemiyoruz. Bu atıkların yeniden bir madde üretmek için kullanılabilir hale getirilmesine geri dönüşüm diyoruz. Evet, burası önemli. Bir yıldız koyalım. <clears throat> Peki burada bir ağaç görüyorsunuz. Evet, kağıtlardan oluşmuş, kitaplardan oluşmuş bir ağaç var. Arkadaşlar, kağıdın ham maddesi ağaçlardan elde edilir. Yani o kitaplarınız, yazı yazdığınız defterleriniz, kaleminiz, her şeyiniz ağaçtan üretiliyor çocuklar. Peki atık kağıtların geri dönüştürülmesi ne işe yarıyor? Daha az ağaç kesilmesini sağlıyor. Öyle değil mi çocuklar? Evet, bu önemli. Yine bu maddeleri geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Böylece doğaya daha az zarar vermiş oluruz.
Evet arkadaşlar, hangi ürünlerin geri dönüşümü yapılıyor bakalım. Burada bir kağıt görüyoruz. Kağıt malzemelerimiz var. Gazete, dergi, kitap. Burada kağıttan poşet torbalarımız var. Kağıt bardağımız var. Arkadaşlar, kağıt geri dönüşüme uygun maddelerden bir tanesidir. Eski gazeteler, çözülmüş testler, yıpranmış kitaplar, bu gibi kağıt malzemeler geri dönüşüm kutularına atılmalıdır. Peki geri dönüşüm kutusu nedir? Nasıldır? Bakalım. Evet, burada bir kutumuz var. Kutunun üzerinde geri dönüşüm işareti var. Gördünüz mü çocuklar? Ve altında da kağıt yazıyor. Yani kağıtlar için oluşturulmuş geri dönüşüm kutusudur. Biz kağıt atıklarımızı geri dönüşüm kutusunun içine atmalıyız. Geri dönüşümü yapılan bir diğer maddemiz de cam çocuklar. Cam atıklarımızı hem güvenlik nedeniyle hem de temiz bir çevre için geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Evet çocuklar, geri dönüşüm kutumuzda gördüğünüz gibi geri dönüşüm sembolümüz var ve altında da cam yazıyor. Yani cam atıklarımızı bu kutunun içine rahatlıkla atabiliriz. Evet, devam edelim. Geri dönüşümü yapılan bir diğer madde de plastik. Plastik doğada çok uzun sürede yok olduğu için doğaya zarar verir. Plastik maddeleri mümkün olduğunca az kullanmalı ve kullandıktan sonra mutlaka geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Evet çocuklar, geri dönüşüm kutumuzu görüyorsunuz. Üzerinde yine geri dönüşüm sembolümüz var ve altında da plastik yazımız var. Yani plastik ürünleri bu kutunun içine atabiliriz. Evet, geri dönüşümü yapılan bir diğer maddemiz de pil. Evet çocuklar, pilleri çöpe atmıyoruz. Kullanılmış pillerin çevreye veya herhangi bir çöp kutusuna atılması doğaya ciddi zararlar verir. Bu nedenle kullanılmış pilleri mutlaka kırmızı atık pil kutularına atmalıyız. Mümkünse şarj edilebilen piller kullanmalıyız. Evet çocuklar, kırmızı atık pil kutumuzu görüyorsunuz alt tarafta. Pillerimizi atık pil toplama kutularına atmalıyız. Evet çocuklar, burada da yağ görüyoruz. Geri dönüşüme uygun diğer bir madde ise evlerde kızartmalarda kullandığımız bitkisel yağlardır. Bu yağları kullandıktan sonra bidonlarda biriktirip belediyelerin yağ toplama ünitelerine vermeliyiz. Evet, yağları da çöpe atmıyoruz çocuklar. Lavabodan da atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunları belediyelerin yağ toplama ünitelerine veriyoruz.
Evet çocuklar, geri dönüşümün yararlarına geldik. Çöp miktarı azalır, çevre daha az kirlenir, doğa korunur, doğal kaynaklar daha az tüketilir, ham madde, enerji ve paradan tasarruf edilir. Evet çocuklar, geri dönüşümün faydaları bu şekilde. Hatta videoyu durdurup defterinize kısa kısa notlar alabilirsiniz. Şimdi öğrendiğimiz konularla ilgili kısa bir etkinliğimiz var. Hep birlikte yapalım. Evet, cümleleri okuyunuz. Doğru bilgi veren cümleleri işaretleyiniz. Evet, ilk cümlemi okuyorum çocuklar. Bütün atıklar geri dönüştürülebilmektedir. Hayır çocuklar, bütün atıklar geri dönüştürülemiyor. Yanlış yazalım yanına. Evet, diğerine geçelim. Atıkların geri dönüştürülmesi sayesinde doğa korunur. Evet çocuklar, geri dönüşümün faydalarında vardı. Doğamız korunuyordu. Evet, diğerini okuyalım. Geri dönüşüm sayesinde atıklardan yeni ürünler yapılır. Evet çocuklar, bu önemli. Buraya da tik koyuyoruz. Mesela plastik atıklardan yağmurluk yapılabiliyor çocuklar. Ya da kağıt atıklardan kartonlar yapılabiliyor. Evet, diğerini okuyalım. Atık cam şişe ve kavanozlardan yine cam şişe ve kavanoz yapılabilir. Evet çocuklar, atık camlardan, cam şişe ve kavanozlardan yine cam şişe ve kavanoz yapılabilir. Evet, diğerini okuyalım. <clears throat> Atık pillerin geri dönüşümü yapılamamaktadır. Çocuklar, piller de geri dönüşüme giriyordu. Hatırladınız mı? Evet, bu yanlış. Diğerini okuyalım. Atık kağıtlardan karton kutu yapılabilir. Evet çocuklar, biz atık kağıtlardan karton kutu yapabiliyoruz.